Hala bir bardak daha çay koyayım mı sana?
Yok yok kızım içmem sağ ol. Ben Can gelmeden bir an önce gideyim. Hı.
Ben doktor falan deyince asıl söyleyeceğimi unuttum sana ya.
Neyi kız?
Şu Burcu'nun yanında gördüğümüz adam vardı ya geçen gün.
He?
O Can'ın okulun oraya da geldi biliyor musun? Meğerse Can'la da tanışıyormuş. Araları hatta baya baya iyi.
Ne çabuk bu kadar böyle muhabbet ilerledi ben de anlamadım vallahi.
Ulan bilmiyorum. Bilmiyorum ama samimiyetleri bayağı ilerlemiş. Hatta adam orada Furkan'la da tanıştı biliyor musun?
Peki Furkan adamı görünce ne yaptı?
Hani şaşırdı. Beklemiyordu muhtemelen böyle bir şey. Bir ara adam Can'ı sınıfa bırakmak istedi. Furkan da sinirlendi.
E haklı tabii. Kim olsa sinirlenir değil mi kızım?
Tabii ki. Çok haklı bence. Hiç tanımadığı bir adam oğlunu sınıfa bırakmak istiyor. Zaten o adamın nerede durması gerektiğini bilmesi lazımdı. Furkan orada çok haklıydı. Haklısın demedim ama öyleydi işte yani.
Allah Allah. Kim ki bu adam? Böyle ağaç kavuğundan çıkar gibi geldi ya. E Can'la da arası iyi diyorsun. Okulun kapısına gelecek kadar ne çabuk muhabbet ilerlettiler. Vallahi billahi bu var ya Burcu'dan korkmayan taş kesilsin. Bak benim aklım hiç almadı bu işi. Kesin Burcu'nun bir hesabı var ben sana söyleyeyim.
Öyle mi diyorsun?
Tabii öyle diyorum kızım. Burcu yılanının gene bir hesabı vardır.
Şu İsmail, arıza herifin teki. Etrafındakilerin hepsini müebbetlik. Senin şimdi avukat devreye girince koğuşlar dağıtılır ama sen yine de dışarıda dikkatli ol. Seninle bir meseleler varsa mutlaka ikinci bir şans kollayacaklardır.
Kollasınlar bakalım, yapacak bir şey yok. Şartlar ortada. Artık kimin gücü kime yeterse.
Sen yine de ayık ol. Bak şu mesela. Necati. 3 kişi girdi bunlar içeriye. Yanında Serdar'la Çağlar da vardı. Üçü de sağlam adamdır. Necati'ye güvenebilirsin. Ondan zarar gelmez. Şu tesbihli olan Recep. Çakalın önünde gideni. Susuzluktan öleceğimi bilsem bir bardak su istemem. Öyle bir tip yani. Şu tek başına volta atanı görüyor musun? Melih. Abisini vurmuş. Haberlere çıktı.
Abisini vurmuş.
Müteahhit bunlar. Aile şirketi falan. Önce işin başına bunu koyuyor. Baktı ki olacak gibi değil, kıza çekiyor. Abisi varmış bunun. Naci. Naci'yi başa getirince bu da gurur yapıyor. Çıkartıyor. 3 tane basıyor buna. Abisi mezara, bu da buraya işte. Neler görüyoruz. Diyeceğim o ki sen buna da güvenme. Diğer mahkumları iyidir. Zarar gelmez.
Ama sen yine de banyoda, Malta'da, gece tuvalete kalktığında gözün hep açık olsun. Burada düşmanın varsa uyurken bile uyanık olacağım. Başka çaren yok.
Yardımcı olmaya çalışıyorsun. Farkındayım. Eksik olma. Ama ben korkarak, böyle sakınarak yaşayamam. Gelen gelsin.
Eyvallah.
Selam.
Hoş geldin canım. Erken geldin, aramadın hiç.
İşim erken bitti. Bir duş alacağım.
Tamam. Canı sıkkın gibi yine. Ne oldu yine bu Sercan meselesine mi takıldı acaba ya?
Haklı kızım. Furkan çok haklı. O Burcu var ya yılanın başı. Oğlanın moralini bozmak için her şeyi yapıyor. Tabii amacı sizin tadınızı kaçırmak. Gene buldu bir şey Allah'ın cezası. Vallahi benim aklım hiç almıyor artık bu işi. Bu Burcu'nun bir hesabı var. Ben sana diyeyim. Kızım hadi ben kalkayım artık. Gideyim.
İyi tamam, geçireyim ben seni o zaman.
Yok yok. Beni ne geçireceksin canım? Git kocana bak sen. Yürü koş.
Gel hangi tanesi sarılalım.
Dayanamadın değil mi meraklı?
Ya kızım sen niye beni aramıyorsun? Öldüm meraktan burada. Çabuk anlat bana. Sercan'ı görünce Furkan ne yaptı?
Ay şok oldu şok. Var ya ben bu kadarını beklemiyordum. Görmen lazımdı. O kadar sinirlendi ki ben böyle bir anda patlatacak sandım.
Kıskanıyor o zaman bu seni.
Yok. Beni kıskandığından değil de Can'dan dolayı huzursuzlandı o. Ama olsun. Bana da bu lazım.
Nasıl yani? Sen kıskanmasını istemiyor musun?
Ya istiyorum tabii, istiyorum ama gerçekçi olalım. Birdenbire olacak bir şey değil ki o. İlk önce huzuru kaçacak. Sonra Ela da beni kıskandığını düşünüp ondan uzaklaşacak. Doğal olarak Furkan da Ela'dan uzaklaşıp bana yaklaşacak. Böylelikle ben de istediğim şeye sahip olmuş olacağım. Anladın mı? Neyse, Sümbül'ün sesi geldi. Kapı dinler şimdi o. Ben seni daha sonra yine ararım. Görüşürüz.
Murat'ın cezaevine girdiğini herkesin öğrenmesi lazım. Bir patlatabilsem şu bombayı. Murat Aslan cezaevinde. Her şey biterdi o zaman. Yabancı yatırımcılar da öğrenirdi.
Böyle bir şey yaparsam Kenan'la büyük koparız ama. Bir daha da toparlanmaz. Bir yolunu bulabilsem keşke. Murat'ın sonunu getirirdim o zaman.
Burcu, Ela'lara uğradım bugün.
İyi.
Hep birlikte okula gitmişsiniz.
Can'ın ilk günüydü ya, onun için gittik hep beraber.
Başkaları da varmış ama.
Başkaları?
Kız hiç haberimiz olmadı ha. Ne ara maşallah vallahi çok yani.
Ha sen Sercan'dan bahsediyorsun. Yani biz de tahmin etmiyorduk aslında, bize de sürpriz oldu.
Sürpriz oldu öyle mi?
Ya biz Sercan'la çok eskiden beri tanışıyoruz aslında. Aynı mahallede büyüdük. Ben lisedeyken o üniversiteye gidiyordu. Hatta ilk aşkım diyebilirim. Bayağı aşıktım ben ona. Daha genç olduğumuz yıllarda bir ara sevgiliydik. Sonra tabii üzerinden bayağı bir zaman geçti. Şimdi çok yakınlarda tekrar konuşmaya başladık. Bayağı eskilerden falan konu açıldı. Yeniden bir araya gelmeye karar verdik. Ben zaten Sercan'a çok güvenirim. Hem Can'la da çok iyi anlaşıyorlar. Mutluyum şu an için. Zaten kendimi biraz yalnız hissediyordum. Yalnızlık zor biraz Sümbül abla, biliyor musun?
Bilmez miyim? Hem de nasıl zor. Yalnızlığın zor olduğunu en iyi ben bilirim. Ne güzel şükür işte. Kendine göre birini bulmuşsun. Güveniyorsan da asla peşini bırakma. Allah tamamını erdirsin.
Hayırlısı.
Görüşe çıkmamakla daha mı kötü ettim yoksa? İyice meraklanmışlardır şimdi. Bir telefon edebilsem. Sesimi duyarlardı en azından.